Muhterem arkadaşlar, bu gördüğünüz tencerede kaynayan şey tabii ki bir yemek değil. Esat Hoca artık yemek programı mı yapıyor diye kimsenin aklına gelmesin. Öyle bir derdimiz yok. Evet, kapağı açalım. Bakalım neler bunlar. Bu harika meyve. Her zaman söylediğim gibi Çinlilerin ölümsüzlük meyvesi dediği hünnaplarımız. Bunlar yalnız o iri, aşılı, kültüre alınmış hünnaplar değil arkadaşlar. Niye biraz iri görünüyor? Ee, seçtim ben. Yaklaşık yedi buçuk kilo hünnapın içerisinde bu miktar hünnabı seçtim. Ee, iri olanlarını. Bu şekilde suyun içinde biraz haşlıyorum. Bu haşlama bittikten sonra bakayım şöyle metal çatalla rahatça yumuşadığını ve bu şekilde bakın rahat bir şekilde çekirdeğinden ayrılacak hale gelince bunları <clears throat> bir kevgir yardımıyla kaldıracağız. Arındıracağız, kaldıracağız diyorum yanlış. Arındıracağız. Sonrasında tabi bir nevi marmelat haline getireceğiz. Bayağı yumuşadı. Hünnabın özünü sirke olarak yapıyoruz. Bunu da gene dört mevsim sürekli olarak istifade edebilmek için böyle bir şey düşündük. Daha önce yapılmıştır, yapılmamıştır bilmiyorum. Başkasının yapıp yapmadığı çok da önemli değil. Ee, biz yaptık, oldu olacak. Ee, neticede bunun şifasından faydalanmak istiyorsak sirkesini yaptık, marmelatını yapıyoruz. Ee, kurusundan çay yapacağız. Gene kan yapıcı olarak özelliğinden faydalanmanın yolunu, yöntemini söylemiştim. Yazı olarak paylaşmıştım. Ee, eşit oranda hünnap, kuru hünnap, kara üzüm kurusu ve kara erik kurusunu karıştırıp suda haşlayacağız. Eski usul bir nevi hoşaf yapacağız. Aslında gayet tatlı bir şey oluyor ama isterseniz biraz da e, bal katarak tatlandırabilirsiniz. Bu bolca sulu şekilde yaptığımız bu hünnap, kara üzüm, kara erik kurusu hoşafı arkadaşlar muazzam bir kan yapıcıdır. Şiddetle tavsiye ederiz. Tabi ilaçsız olması, yabani olması, küçük küçük böyle e, olması, herhangi bir e, zarar görmemiş olması, yani e, kurdun, kuşun, hayvanatın yediği şeyleri de bizim yememiz için bu önemli. İnşallah e, bu şekilde yapıp istifade edeceğiz. Şifaya vesile olsun.